Vize ve finalde çıkmış integral soruları altmış. Bu videomuzda Münih Teknik Üniversitesi iki bin on dokuz yılı final sınavında çıkmış bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen integrallerin sonuçlarını bulunuz denmiş. üç tane şıkkımız var. A şıkkıyla başlıyoruz. A şıkkına baktığımızda x çarpı karekök içinde bir artı dört x kare dx integrali söz konusu. Bu değişken değiştirmeyle kolaylıkla çözülebilecek bir integral. Bunu da nereden anlıyoruz? Kökün içerisine u dediğimizde u eşittir bir artı dört x kare. U dediğimiz şeyin türevi sekiz x eder ki bu sekiz x'in x'li kısmı dx ile çarpma durumundaki bu bize değişken değiştirmeyle soruyu çözebileceğimizi gösterir. Her iki tarafın x'e göre türevini alırsak du bölü dx eşittir. Bu tarafın x'e göre türevi sekiz x. Şimdi buradaki x dx yerine ne yazacağız? Buradan ayarlayalım. sekizi bu tarafa bölü olarak geçirip dx'i bu tarafa çarpı olarak getirirsek du bölü sekiz eşittir x dx olur. Buradan da bunları integrale yerleştirirsek x dx yerine du bölü sekiz, buradaki kökün içerisine de u dedik. Kök u. Buradaki bir bölü sekizi integralin dışına alalım. Kök u'yu da u üzeri bir bölü sekiz yazacak olursak kolaylıkla integrali alacağımız bir hale getirmiş oluruz. Kök u'yu u üzeri bir bölü iki yazdık. Şimdi üssü bir artırıp oluşan üsse böleceğiz. bir bölü sekiz çarpı üssü bir arttırırsak üç bölü iki, oluşan üsse böldük üç bölü iki artı c. üç bölü ikiyi ters çevirirsek şurada yapalım onu. bir bölü sekiz çarpı iki bölü üç. Şunlar gider. bir bölü on iki. U dediğimiz şeyi de yerine yazacak olursak bir artı dört x kare. bir artı dört x kare üzeri üç bölü iki artı c. A şıkkının böylece çözümüne ulaşmış olduk. Değişken değiştirmeyle çözülebilen bir integraldi. Şimdi B şıkkına geldik. B şıkkında iki x bölü x artı bir çarpı x kare artı bir dx söz konusu. Paydanın derecesi payın derecesinden daha büyük. Paydanın derecesi üç, payın derecesi bir ve payda çarpanlarına ayrılabilmiş. Açık bir basit kesirlere ayrılma ile çözülecek integral sorusu. Direkt bu integralin içerisindeki kısmı basit kesirlere ayırarak başlayalım. iki x bölü x artı bir çarpı x kare artı bir.
Bir birinci derece çarpanımız söz konusu. X kare artı bir çarpanına ayrılamayan ikinci derece bir ifadedir. Birinci derece ifadelerin üzerine A, B, C gibi harfler yazarız. X kare artı bir olan kısmın üzerine ise birinci derece ifade yazarız. Bx artı C bölü x kare artı bir. Karşılıklı paydaları eşitleyip attığımızda yukarıdaki ifadeler birbirine eşit olacağından A, B, C harflerini bulabiliriz. Bunu x kare artı bir ile, bunu da x artı bir ile çarpalım. Burada iki x var. Paydaları attık kabul ediyoruz. A ile bunu çarptık. Ax kare artı A artı x artı bir ile bunu çarpıyoruz. Bx kare artı cx artı bir ile çarpalım. Bx artı c. Şimdi gelelim. X karelilerin katsayıları bu taraftaki x kareliyi verecek ki bu tarafta x kareli yok. Demek ki a artı b sıfır. X'lilerin katsayıları bu taraftaki x'linin katsayısını verecek. C artı b iki. Sabitlere geldiğimizde de a artı c bu taraftaki sabiti verecek ki bu tarafta herhangi bir sabit söz konusu değil. A artı c sıfır. üç bilinmeyenli bir durum söz konusu. Bunlardan birisini eksiyle çarparsak ve alt alta toplarsak şunu eksiyle çarpalım. Eksi a eksi c sıfır eder yine karşısı. A ile a, c ile c gider iki b. Bu tarafı topladık iki. Buradan b eşittir bir çıktı. B'yi götürüp burada yerine yazarsak a eşittir eksi bir. A'yı getirip burada yerine yazarsak eksi biri karşıya atarsak c de bir. Burada eksi ile çarpmadan önceki haline koyduğumu varsaydım eksi biri. Veya buradan b'yi götürüp şurada yerine yazarsak karşıya atarsak c yine bir olarak bulunur. Şimdi bu integralin yerine basit kesirlere ayrılmış halini yazacağız içeriye. Şuraya yazı verelim. A'yı eksi bir bulduk. Eksi bir bölü x artı bir. B'yi bir bulduk. Artı x, C'yi bir bulduk. Artı bir bölü x kare artı bir dx. Şimdi burada Şunu düşünmemiz gerekiyor. Şu bölümü de iki parçaya ayırmalıyız. X bölü x kare artı bir bir parça olmalı. bir bölü x kare artı bir de diğer parça olmalı. Bunu yapacağımızı görmeliyiz. Şu kısım değişken değiştirmeyle çözülür. Şu kısmın integrali ise arktan verir. Bu şekilde ikinci derecenin üstünde iki terimde kalırsa mutlaka burada onu ikiye ayırmalıyız. Şimdi o işi yapalım. Eksi bir bölü x artı bir artı x bölü x kare artı bir artı bir bölü x kare artı bir dx. Şimdi bunun integrali kolayca alınabilir. Sayı bölü birinci derece ifade var. Eksi ln x artı birdir onun integrali. Şunun integraline gelelim. Şunu aldık. Şunu alalım. bir bölü bir artı x kare de arktanjant x'tir. Tek sorunumuz şu. Onu yazalım daha. X bölü x kare artı bir dx. Bunu da değişken değiştirmeyle alacağımızın farkına varmalıyız. Paydaya u dediğimizde onun türevi iki x eder ki onun x'li kısmı dx'e çarpma durumunda. Sayısal kısmı tutmasa da x'li kısmı dx'e çarpma durumundaysa değişken değiştirme bu soruları çözebilir. U eşittir x kare artı bir. Du bölü dx. Her iki tarafın x'e göre türevini aldık. iki x. Yani x dx yerine du bölü iki yazacağız. Dx'i bu tarafa geçiriyoruz. ikiyi de du'nun altına bölü. Şimdi bu integrali tekrardan yazalım. Onu şurada bir ayrıyetten sadece şunu çözüyorum. Sonra en son sonucu yazacağım. X dx yerine du bölü iki yazdık. Buradaki x kare artı bir yerine de u yazdık. bir bölü u. bir bölü ikiyi dışarı çekeriz. bir bölü u'nun integrali de ln u'dur. U dediğimiz şeyi de yerine yazacak olursak x kare artı bir. bir bölü iki ln x kare artı bir de bunun integralidir. Şimdi üçünü birleştirecek olursak en son artı c'yi koyalım tabii ki. Buna buna koymadık. Buradan gelene artı c koyacağız. Normalde her birinden artı c, c bir, c iki, c üç denilip birleştirilip tek bir c söylenir en sonunda. O yüzden her birine koymakla uğraşmıyoruz. Eksi ln x artı bir artı arktanjant x artı bir bölü iki ln x kare artı bir artı c integralimizin sonucudur.
Önce basit kesirleri ayırma yaptık. Ardından da ayrılan kısımda x kare artı birin üzeri ikili olduğu için onu da iki parçaya ayırdık. Şu ikisi direkt kuraldı. Bu eksi ln x artı bir, bu arktanjant x. Bu da değişken değiştirme gerektirdi. Şimdi geliyoruz C şıkkına. Bir genelleştirilmiş integral söz konusu. Onu şuraya tekrardan bir yazalım. C şıkkı birden sonsuza bir miydi iki miydi? Bakarız tekrardan. X üzeri eksi yedi çarpı ln x dx. Bakalım tekrardan ona. birmiş, evet. Şimdi burada üst sınırda sonsuz bulunmasından dolayı bu bir genelleştirilmiş integral. Alt sınır herhangi bir tanımsızlığa neden oluyor mu? İçerinin sıfır çıkmasına neden olur. Ln bir sıfır ediyor ama o tanımsız bir şey değildir. Bu da bir bölü x üzeri yedi. Bu tanımsızlığa neden olmuyor. Sadece buradan kaynaklı bir genelleştirilmiş integral söz konusu. İlk iş bunu limite çevirmeliyiz. Limit t sonsuza giderken sonsuzun yerine t yazacağız. birden t'ye. X üzeri eksi yedi ln x dx. Ln'in bulunduğu bir soruda yanında x üzeri bir şey çarpma durumundaysa bunu kısmi integralle yani Laptü ile çözeceğiz. Bizim burada Laptü'de L logaritmadır ki sağa doğru kime u diyeceğimizin öncelik sıralamasıdır. İlk önce logaritma gelir ki ln varsa ln'e u deriz. U ln x, geriye kalan her şey dv olur. Dv eşittir x üzeri eksi yedi dx. Buradan her iki tarafın x'e göre türevini alıp du'yu elde edelim. Du bölü dx eşittir bir bölü x. Ve buradan da du eşittir dx bölü x eder. Kısmi integralde u'yu, du'yu ve v'yi elde etmemiz gerekir. Burada da her iki tarafın integralini alırsak v'yi elde edeceğiz. Buranın integrali v eder. Bu tarafın integrali üssü bir artırıp oluşan üsse böleceğiz. X üzeri eksi altı bölü eksi altı. Burada artı c koymuyoruz. En sonda koyacağımız artı c buradan gelen artı c'yi içeriyor varsayımımız vardır. Şimdi şu integrali halledelim. Ondan sonra sınırları getiririz. U çarpı v eksi v du. U ln x v x üzeri eksi altı bölü eksi altı eksi v x üzeri eksi altı bölü eksi altı çarpı du dx bölü x.
Şu x ile x üzeri eksi altı, x üzeri eksi yedi edecek. Şurayı da bir düzenleyelim. Eksi bir bölü altı ln x çarpı x üzeri eksi altı. Şuradaki eksi bir bölü altıyı dışarı çıkartalım. Artı bir bölü altı x üzeri eksi yedi dx. Şunun integralini aldığımızda olay bitecek. Şuradan devam ediyorum. Eksi bir bölü altı ln x çarpı x üzeri eksi altı. Üssü bir artırıp oluşan üsse bölelim. Artı bir bölü altı x üzeri eksi altı bölü eksi altı. Şimdi artı c yazacaktık ama belirli integraldeyiz, yazmayacağız. Şunu bir düzenleyip bitirelim. Şu x üzeri eksi altıları da aşağıya çevirelim. Eksi ln x bölü altı x üzeri altı. Burada da eksi bir bölü otuz altı x üzeri altı. Şimdi götürelim bunu. Şuraya yerine yazalım. Şuranın integralini aldık. Bunu kenarda bir hallettik şuranın integralini. Şimdi sınırları getirelim. Limit t sonsuza giderken eksi ln x, şu ikisinin paydaları aynı değilmiş, bölü altı x üzeri altı eksi bir bölü otuz altı x üzeri altı. Bunda t ve bir koyacağız. Önce t'yi koyalım. Limit t sonsuza giderken eksi ln t bölü altı t üzeri altı eksi bir bölü otuz altı t üzeri altı. Şimdi biri koyuyoruz. Ln bir sıfır eder. Burası sıfır. Buraya biri koyarsak eksi bir bölü otuz altı. T sonsuza giderken ne oluşuyor bakalım. Burada ln sonsuz sonsuz eder. Aşağıda da t üzeri altı var. Fakat t üzeri altı ln t'den çok daha hızlı büyüyeceği için üst tarafta alt tarafta sonsuz ama alt tarafın büyüme hızı üst tarafınkinden çok daha fazla. Bunun sonucu sıfır eder t sonsuza giderken. Burada da sayı bölü burası sonsuz eder. Sayı bölü sonsuz yine sıfır. Burada eksi eksi artı bir bölü otuz altı eder. Buradan da sonucu bir bölü otuz altı bulduk. Bu genelleştirilmiş integralin sonucu sabit bir sayı çıktığı için bu yakınsak bir genelleştirilmiş integraldir. Zaten sonucunu bir sabit sayı bulduysak söylememize de gerek yok ama soru sormuyordu, sonucunu bulunuz diyordu. Ama biz gene de yakınsak olduğunu belirtmiş olalım. Bu şekilde bu sorumuzu burada bitiriyoruz.